Abdülkadir Sezgin hocamın konuşmasından aldığım bir cümleyi burada tekrarlamak istiyorum. Düştüğümüz yerden kalkmamız için Türk İslam dünyasının, hatta bütün İslam dünyasının kalkması için, yeniden dirilmesi için bilimde, teknikte, sanatta, birbirimizi sevmede, hoşgörüde yeniden iyileşmemiz için bıraktığımız iki şeyi yeniden almamız lazım dedi. Maturidi düşüncesine göre, Yesevi düşüncesine göre. Bilim ve aklı terk ettik, buna yeniden sahip çıkacağız. Bunu da çok değerli Namık Kemal Zeybek Bakanımızın veciz olarak belirtti. Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözüne bağladı. İkincisi de biz müsamahayı, hoşgörüyü terk ettik. Tahammülsüz olduk. Bunu da yeniden kazanmamız lazımdır dedi. İnşallah Maturidi Yesevi Otağı'nın düzenlemiş olduğu birinci kurultayda bu düşünceler <clears throat> zihnimize girdi demeyeceğim, adeta çakıldı. Çıkmayacak şekilde çakıldı. Buradan yayılacak ışık inşallah bunu pekiştirir diye düşünüyorum.